Ha.
Evet, bugün Antalya'nın Kaleiçi diye adlandırılan eski yapılardan oluşan tarihi bir yerleşim yerindeyiz.
Old Town'dayız.
Aynen, Old Town olarak da geçiyor. Neredeyse birçok ülkenin birçok şehrinde olan Old Town'lar gibi burası da aynı şekilde eski yapılardan oluşan eski bir yerleşim merkezi olarak geçiyor.
Ya şöyle ta Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma bir şehirdeyiz şu an. Orada geziyoruz. Antalya'nın en eski yerleşim bölgesi.
Aynen, ama yapılar çok böyle Doğu Roma'dan kalma değil de daha çok böyle eski Osmanlı gibi, şöyle göstereyim.
Kenar kaleler var ama.
Aynen. Evet, yani hani şöyle bir bakınca zaten tahta yapılardan oluşan bir, aynen, eski yapıların olduğu bir Old Town olarak geçiyor.
Girişte gördüğünüz. Cumbal evler var mesela.
Yanımda bugün Şahin var. Şahin'le beraber burayı gezeceğiz. Kendi yorumlarımızı falan söyleyeceğiz. Hadi bakalım.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani burayı gezerken mesela şimdi Antalya'nın en eski yerleşim yeri ama hem kalabalık yeri ve işte mesela burada şeyler var ya. Barlar var, işte restoranlar var. Kalabalık turistik bir bölge ya.
Hı hı.
Mesela sen burada yaşamak ister miydin?
Ben burada yaşamak ister miydim?
Yani Kaleiçi'nde mesela yerleşik yaşayanlar var, tamam mı?
Hı hı.
Sen onlardan biri olmak ister miydin?
Kesinlikle olmak isterdim.
Neden?
Kesinlikle olmak isterdim.
Niye?
Çünkü şöyle bir şey, yani Antalya'nın ya bildiğim kadarıyla bahsediyorum. Çünkü ben kendim 20 senedir burada yaşıyorum. Buranın şehir merkezi olarak geçiyor. Yani böyle adlandırılıyor.
Ulaşımı rahat yani, her yere yakın.
Kesinlikle ulaşımı rahat. Yani hani denize sıfır, falezlerin üzerinde eski yapılarla beraber aynı zamanda barlar sokağı var, kafeler var, yemek yiyebileceğin, eğlenebileceğin birçok alan var. Birçok alan. Ve böyle bir merkezde ben yaşamak isterdim doğal olarak. Yani sen yaşamak ister miydin bilmiyorum ama.
Ya okey, mesela söylediğin avantajlar çok iyi avantajlar.
Hı hı.
Ama yani ben şöyle düşünüyorum, abi ben kesinlikle yaşayamazdım herhalde. Çok kalabalık ya, sürekli insan var. Özellikle yazın var ya, adım atacak yer yok ve her köşe başında birileri içiyor, sarhoşlar, şarkı söyleyenler, bağıranlar.
Aynen,
Oğlum gece uyuyamazsın.
yazın gerçekten çok, yani hani özellikle turistlerin olduğu zamanlar baya baya yani hani gerçekten adım atılacak yer olmuyor.
Yazın adım atacak yer yok burada. Tabii şehir zaten şu an 3 milyonsa yazın 7 milyon falan.
Şöyle biraz göstereyim. Aynen. Aynen 7 milyonu falan buluyordur rahat.
Ve ya düşünsene oğlum, gecenin bir vakti kapının önünde, bak düşünsene.
Bak.
Gecenin bir vakti kapının önünde bağıra bağıra şarkı söyleyen biri var. Gece 2.
Aynen.
Sen sabah 8'de kalkıp işe gideceksin.
Ya ben çok da gördüm böyle ara sokaklarda falan sarhoş olup aynı zamanda hani elindeki bira şişesini yerlere vurup kıran.
Ya oğlum.
Ya kendini bilmezler de oluyor.
He.
Aslında bir yandan senin söylediğin doğru. Evet, yaşanılacak bir yer değil. Yani Kaleiçi için bahsediyorum ama şehir merkezi olarak yani hani bir merkezde yaşamak olarak gerçekten yani diğer gezdiğim merkezlere göre, Old Town'lara göre bence gayet iyi bir yer.
Evet yani çok büyülü bir aurası var.
Hı hı.
Tamam mı? Yani mesela burada yaşamak, şimdi Antalya'yı bilenler için söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi Konyaaltı, Lara ve şehir merkezi OLDTOWN var. Burası tam ortada. Şehrin tam ortası, tam merkezi.
Hı hı.
O açıdan baktığında bütün hayat, bütün akış burada. Bütün tarihi kokan yerler, işte aurası, atmosferi falan hep burada.
Burası kesik minare olarak geçiyormuş sanırım Şahin hani.
Ya burayı bok ettiler oğlum ya.
Eskiden nasıldı sence burası?
Kanka burası ben şu üstündeki şeyi koymazlardan önce, şu kubbeyi koymazlardan önce kesik minare olarak geçiyordu.
Aynen, eskiden kubbesi yoktu sanırım. O yüzden kesik minare olarak geçiyor.
Şimdi artık yeni nesil kesik minare olarak bilmeyecek burayı.
Hı hı.
Biz genelde eskiden bak şu gördüğün yapı var ya, şuralar yokken biz buralara otururduk.
Hı hı.
Böyle burada sosyal bir ortam oluşurdu, tamam mı? Sosyal bir arkadaş ortamı oluşurdu. Burada işte beraber hep beraber içerdik. Tanıdık tanımadık herkesle beraber içerdik ve muhabbet ederdik. İnsanlarla kaynaşırdık, tanışırdık. Burada abi şikayet ettiler sürekli. Ben üniversiteye ilk başladığım sene hep buraya gelirdik biz. Şaraplar içerdik, şarkılar söylerdik.
Hani yani ben şurada falan oturup içtiğimizi, şuralarda gerçekten içip eğlendiğimizi hatırlıyorum ve kesinlikle hiç kimseye de bir hani sorun yaratmıyorduk.
Tabii tabii. Evet evet. Çok güzeldi. Hiç kavga etmedik abi.
Gayet iyiydik yani aynen. Burası Deli Bekir. Burası daha yeni açıldı.
Aha.
Yeni bir bar. Geçen sene artık Antalya'da sükse yapmaya başladı.
Popülerleşmeye başladı.
Aynen, geçen sene popülerleşmeye başladı ve gayet de iyi canlı müzikleri var diye biliyorum ben.
Ya ben şeyi sevmiyorum. Popüler müzikler yapan mekanları çok sevmiyorum. Kendi tarzıma uygun mekanları tercih ediyorum Kaleiçi'nde. Yani daha ya da işte etkinlik yapan mekanları tercih ediyorum. Şey konser kültürü, canlı müzik kültürü bende çok yok.
Hı hı. Bende de yok.
O yüzden çok O yüzden çok ısınamıyorum.
O bende de yok aynen. O oturup böyle daha soft bir müzikle sohbet etmek daha güzel oluyor aynen.
Daha böyle evet. Ben biraz daha pub kafasındayım.
Hı hı.
Oturalım abi mekana.
Hı hı.
Alttan müzik çalsın. Bu meyhane ise fasıl. İşte bir Irish pub'sa ya da bir normal pub'sa.
Kaleiçi'nin şöyle söyleyeyim. Kuzey girişinde Sheffield Pub var. Orası buna kesinlikle çok uygun.
Ha o mesela evet. Tam aynen tam konuştuğumuz muhabbete uygun bir yer orası.
Çok uygun. İlginç. Burada Kırk Ambar var.
Evet.
Kırk Ambar komedi performansı Antalya'da burası tek. Şöyle bir bakın.
Perşembeleri bizim ekibimizin olduğu doğaçlama gösterileri var. Aynı zamanda ben sahneye de doğaçlama ekibindenim. Arkadaşım, can yoldaşım 20 senelik, 15 senelik Şahin İpek de kendisi burada açık mikrofonda, aynı zamanda 40 Ambar Beşli Şov'da veya aynen bu ikili stand-up açık mikrofon gösterilerinde falan yer alıyor.
Evet, burası bizim. Şimdi reklamlar. Biz burada sahneye çıkıyoruz yani. <laughs>
Şöyle göstereyim. Yeri burası, Çıkmaz Sokağın hemen olduğu yer. Burası Kaleiçi'nin en ama en insan çeken sokağı diyebilir miyiz Şahin?
Evet, bu sokak bir de az önceki geçtiğimiz sokak.
Hı hı.
En turist çeken, en insan çeken, böyle en yol üstü güzergahında ya. İşte bazı performans konser barları var. Onlar işte daha arkalarda, sotelerde kalmış ama işte bilindik mekanlar ama bu yol ve az önceki geçtiğimiz yol.
Hı hı.
Sonra bir tane daha yol var. 3 tane ana yolu var zaten kale içinde.
Hı hı.
Onlar böyle çok kalabalık, işlek yollar.
Peki buranın, bu Old Town'un, yani bu eski şehrin şöyle söyleyeyim.
İnsanların
Birazcık da aurasını bu eski yapılar, bu eski duvarların verdiği aura sağlıyor diyebilir miyiz Şahin?
Ya kanka şimdi şöyle diyebiliriz. Mesela şehirde yaşayan insanlar çok buralarda değiller, tamam mı? Yani şehirde yaşayanlar buraları çok görmüyor bile aslında.
Hı hı.
Ama mesela dışarıdan gelen insanlarla ben çok konuşuyorum.
Hı hı.
Konuştuğumda şey diyorlar. Muazzam yerde yaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya kale duvarlarının içinde barlar var. İşte eğlence mekanları var. Sosyal hayat var. Ya muazzam bir yer. Sonra ben dışarıdan baktığımda, onlar gibi bakmaya çalıştığımda uf, gerçekten muazzam bir yerde yaşıyoruz. Sadece biz çok alıştık.
Gerçekten.
Bize normal gelmeye başladı.
Aynen, o alışmışlık zaten normalliği getiriyor zaten.
Evet.
Şu an Kaleiçi'nin tam orta noktasına varıyoruz. Şuradan hemen sola dönünce. Şu an tam orta noktasında mıyız? Kaleiçi'nin tam orta noktasındayız, öyle değil mi?
Şu an kale işinin tabii tam orta noktasındayız abi şu an.
Şöyle çekeyim.
En orta.
Biz bu taraftan gideceğiz. Geldiğimiz yer hemen şurası. Buradan aşağı Queen'e iniyor. Buradan aşağı Holy'e iniyor ve aynı zamanda limana iniyor.
Limana iniyor.
Holy Stone'da gerçekten iyi bir bar bu arada.
<laughs> Limana bu arada bütün yollar iniyor.
Two Doors Arena hemen burada. Tam orta noktası, yani tam birleşme noktası diyebiliriz burası Kaleiçi'nin.
Evet. Kaleiçi'nin şey var yani mesela. Kaleiçi'nin kuzey girişinde abi şey var. Saat kulesi var.
Hı hı.
Tam kuzey girişinde. Kaleiçi'nin doğu girişinde üç kapılar var. Az önce çekmiştik.
Hı hı.
Üç kapılardan giriliyor.
<coughs> Sorun değil, sen bak.
Batı girişinde liman var. Limandan çıkıyorsun.
Hı hı.
Doğu girişi zaten Karaoğlan Parkı diye bilinen böyle palmiyelerin olduğu bir park var. Oradan gidiliyor.
Hı hı. Hı.
4-5 tane girişi var Kaleiçi'nin. Bir de ara hatlar var.
Bu arada çöplük burası bu arada. Hemen. İçerisi gayet iyi ve heyecanlı. Güzel canlı müziklerin olduğu bir yer. Hoş, güzel bir yer yani. Sonrasında benim beğendiğim bir bar daha var. Hemen şurası. Burayı da çok severim. Gelirim arada.
Büyük abi ya bakalım.
Otururum. Özellikle tek başınayken falan. Yani gerçekten gelip geçeni izleyebileceğin harika bir mekan. Ben içerken insanlar izlemeyi çok seviyorum.
He, okey.
Orası da burası. Güzel. Sahibi de tanıdık. İyi bir bar burası.
Geldi yerine. Yerine haber et işte, geldi geldi.
Aa, buraya bir Deli Bekir daha açılmış sanırım.
Ben de sizin yanınıza doğru akarım.
Ama burası deli değil.
Tamamdır.
Burası
Abi burası eskiden ya burası da aynen az önce.
Deli Bekir 2 mi oldu? Ne bu yani, delisi yok bunun. Bekir olmuş sadece.
Evet, az önceki çektiğimiz mekanın şubesi burası.
Ha.
Burası eskiden birçok isimle de şey oldu.
Ha.
Değişti.
Hı hı.
Bir ara Walkman'de burada doğaçlama tiyatrolar falan yapıyorduk biz.
Hı hı. Peki mesela ben şu an bu Çinlileri falan.
Buralar hep şeydi. Halı Kilim Travel.
Aynen, aynen benim de öyleydi.
Gora, hatta Gora filmi burada çekildi ya.
Hatta Gora Arok muydu? Arok 2 burada çekildi.
Arok muydu, Gora mıydı?
Gora da burada çekildi, Arok da burada çekildi.
Gora da tabii aynen.
İkisi de burada çekildi yani hani aynen Arif'in aynen aşağıdaydı yani.
Yani o Arif'in halı dükkanı hemen limana giderken.
Hani şu an ben şeyini görmüyorum yani o eski halıcıların olduğu yani sokaklar evet aşağıda var ama çok az yani. Yani çoğunluğu kaplamıyor, eskisi kadar değil bence.
Tabii daha eğlence mekanına döndü işler.
Hı hı.
Güzel mi oldu? Tartışılır. Yani yapıyı bozan mekanlar da var.
Yani gençler adına bence güzel oldu ama hani
Şehrin cazibe merkezi haline geldi.
esnaflar adına o kadar iyi olmuş sayılmaz.
O yüzden güzel.
Tabii aynen.
Çok iyi restoranlar var bu arada.
Kesinlikle.
Yani cidden TripAdvisor'da böyle çok yüksek puanlar almış.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen, aynen.
Çok iyi eleştiriler almış.
Aynen, aynen.
Mükemmel restoranlar var. Bak ben şu an evet Seren Seren mesela fine dining bir restoran.
Tam sevgilinle gelip mesela burası. Hı hı. Aynen.
Çok önemli bir restoran. Çok güzel bir restoran. Aşağıda bir tık aşağıda mıydı? Yukarıda mıydı? Il Vicino var pizzacı.
Hı hı.
Gerçekten Napoli pizzası yapıyor. İtalyan pizzası yapıyor. Bak hemen orayı da gösterelim.
Gidelim, oraya da gideriz.
Yan yana iki tane, bir fine dining bir de sağlam bir İtalyan restoranı var. Çok iyi restoranlar da var burada eğlence merkezinin dışında.
Yani demeye çalıştım eskiden buralarda
Burası. Burası çok iyi bir İtalyan pizzacısı.
ya gerçekten önerilerden bir tanesi yani hani ben de yedim burada.
Evet, güzel yerler var.
Yani yedim, cidden iyi yapıyor. Özellikle hani ben normalde hiç margaritayı sevmem ama gerçekten margaritayı çok iyi yapıyorlar burası.
Çok sağlam iş abi. Hı hı. Bilmiyorum.
Kaleiçi'nden sola girdiğin anda artık barlar, meyhaneler ve eğlenebileceğin yerler oluyor ama sadece bu sokak buna hizmet ediyor bence.
Evet, şeyler de var mesela. Limana inerken bu gezdiğimiz sokağın sağ tarafında böyle işte cam sanatı yapan sanatçılar var.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İşte halı kilimciler, baharatçılar. Zaten ben şey anlamıyorum ya, bu Türkiye'ye gelen turistler neden halı alma ihtiyacı hissediyorlar ya da neden çay...
Onu gerçekten inan ben de, inan ben de gerçekten inan ben de anlamıyorum. Yani hani halı benim için çok basit bir şeydir. Yani hani bilmiyorum turistlerde neden bu kadar değerli? İran halısı özellikle, Türk halısı, bunlar gerçekten çok değer biçtikleri şeyler onlar.
Ha. Ben şey anlamıyorum. Mesela abi turist tamam el dokuması oldu şimdi el dokuması diye patlatıyorlar, gidiyorlar, o ayrı bir mesele.
El yapımı olduğu için olabilir mi? Hı hı.
Bambaşka bir mesele ama ben şunu anlamıyorum. Mesela uçakla ben gittim işte, ben bir Alman vatandaşıyım, ben bir İtalyan vatandaşıyım. Türkiye'ye geldim uçakla.
Hı hı. Hı hı.
10 gün kalacağım ve döneceğim.
Hı hı.
Abi uçağa halıyla mı gideceğim?
<laughs> Aynen alıyorsun.
Ben orasını <laughs> algılayamıyorum.
Aynen, aynen o biraz bende de soru işareti oluşuyor.
Şu kadar halı aldım abi, 30 bin liraya bir tane halı aldım, tamam mı hani?
Evet. Ne yapıyorsun yani, hani burada yaşasan eyvallah diyeceğim de Almanya o kocaman halıyı nasıl gönderiyorsun? Tamam, şimdi kargo şirketleri var artık. Hani çok basit bir şekilde veriyor kargo şirketine.
20 yıl önce de satılıyordu ya.
Evet, aynen 20 sene öncesinden nasıl yapıyordun yani?
Ha ya.
Hani çok garip.
Anladın mı? 1200 liraya aldım halıyı. <laughs> <laughs> Hadi bakalım git şimdi memlekete. Onu bir de ne yapıyorlar? Duvara masada yerde. Burada çünkü bu halılar, bu eski halılar kullanılmıyor ya artık.
Evet, ben görmedim.
Belki de değerini bilmiyoruz, bilmiyor.
Uzun zaman oldu yani, hiçbir gittim misafirlikte olsun, aile evlerinde olsun.
Belki de
Hiçbir yerde ben bu tür eski Türk halısı olsun, İran halısı olsun hiçbir şekilde görmedim yani.
bizde çok demode karşılanıyor ya bu işler.
Bak bunlar güzelmiş. Abi bu İyi Parti'nin ablemi değil mi ya?
<laughs>
İyi.
İyi ama.
<laughs> Yok tabii ki yani hani kayı boyunun ablemi aynı zamanda.
Kolay gelsin. Şunlar darbuka mı? Oha.
Of oğlum, lokuma bakar mısın ya Şahin?
Kremalı.
Aynen.
Ya baba vallahi işte.
Ama çok tatlı gözüküyor değil mi? Bileklik.
Bu halılar bizde işte demode karşılanıyor. Ama galiba biz mi değerini bilmiyoruz?
Ama bak onun harici artık yeni tarz şeyler de var yani.
Evet motifler.
Hani eski dokumaların yanında görünce aklıma geldi. Burada daha çok Antalya'nın eski şöyle 10 sene 15 sene öncesinden bahsediyorum ben. O 10-15 sene öncesindeki halini hatırladığımda ben bu sokakların dediğim gibi biraz önceki o çinilerle olsun, halılarla olsun. Hani böyle turistlerin alabileceği, esnafların doldurduğu bir yer olarak hatırlıyorum. Bu son 10-15 senede ne değiştirdi sence bunları, bu kadar bar açılmaya itildi yani?
Tabii aynen.
Neden oldu bu? Sence nedendir?
Abi bence şöyle, ben şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Burada Antalya'da bir bar kültürü yok, tamam, bir eğlence mekanı kültürü yoktu.
Hı hı.
Antalya son 10-15 yılda çok göç almaya başladı ve kalabalıklaştıkça o kültür oluşmaya başladı diye ben düşünüyorum.
Hı.
Yani nerede eğleneceğiz abi? Şehrin merkezinde olması lazım bu iş. Herkesin ulaşabileceği bir noktada olması lazım. Ve zaten öncü...
Ve bu yaz özellikle sükse yaptı sanırım. Hani Rusların da gelmesiyle, Antalya'ya yerleşmesiyle.
Tabii. Tabii sadece bu yaz değil, son 5 yıldır bu arada.
Hı hı.
Sağlam sükse yaptı. Bayağı bildiğin.
Yeni tarz şeyler de var yani. Bir bakayım mesela.
Mesela bak Gökhan.
Hı?
Abi mesela çok kübik bir halı.
Aynen mesela.
<laughs> Yani
Yastık kılıfı mı lan bu? Aynen yastık kılıfı.
Pablo Picasso mezarında ters döndü.
<laughs>
<laughs> Frida şu an ağlıyor mesela.
Aynen.
<laughs> Ama güzel yani.
Ve büyük de hani şöyle gireyim 10 dakika gezeyim diyebileceğim bir OLDTOWN, bir şehir merkezi değil.
Çok delikanlı kayboldu Kaleiçi sokaklarında.
Ben çok kayboldum. Ben bak gerçekten söylüyorum.
<laughs>
Hani Antalya'ya yerleştiğimiz ilk dönemlerde ya biliyorum, yalan söylemeyeyim.
Hala tam bilmiyorsun değil mi?
Hani bilmiyorum sokakları tam ben nereye çıkacak bilmiyorum ama hani doğu, batı, kuzey hani nereye çıkacağını bildiğim için oralardan direkt hareket ederek bulabiliyorum ama yabancı olarak gelen bir kişi kesinlikle kayboluyor.
Vay, çok karışık mimarisi var.
Gerçekten kesinlikle kayboluyor.
Zaten cezbeden taraflarından bir tanesi de bu. Girip içinde kaybolmak.
Hı hı.
Yani yönünü bulmaya çalışmak. Zaten kaybolurken her yer böyle tarihi yapı olduğu için kaybolmuş hissi de vermiyor. Aa ne güzelmiş hissi veriyor.
Evet.
Burası da en işlek yerlerden bir tanesi.
Aynen burası da en işlek caddelerden bir tanesi. Burası da güzel bir pub. Öneririm.
Burası eskiden güzeldi ya bence.
Şarabı gayet güzel.
Artık sıcak şarap yapıyorlar bu arada burada.
Hala güzel. Kesinlikle. Hı hı.
Hı?
Ve bu sokak kalabalık bir sokak.
Evet, kışın bile kalabalık.
Sürekli işleyen bir sokak. Ve bugün cumartesi. Şu an bu yoğunluk çok az. Birkaç saat sonra burası patlayacak gerçekten. Şehir insan kusacak dışarıya. Hı hı.
Ama Antalya artık nüfus olarak çok fazla göç aldığı için, nüfusu çok arttığı için artık kışları da yaza doğru dönmeye başladı yani insan kalabalığı açısından.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir 5 yıl önce ya da 10 yıl önce bu sokak bu mevsimde boş olabilirdi, bomboştu.
Evet. Evet.
Gerçekten boştu.
Ya Rusların dediğim gibi buraya ya katkısı mı diyeyim. Bence katkı olarak ben görmüyorum burada yaşayan biri olarak ama yani kalabalıklığa katkısı oldu. Kesinlikle oldu.
Ya
Evet, de kazanç illaki esnaflara sağlamışlardır ama bizim açımızdan kötü oldu burada sürekli yaşayan bir insan için.
burada ev alıyorlar, dükkan alıyorlar, yatırım yapıyorlar. Çünkü zaten zenginler, dolarla kazanıyorlar falan.
Hı hı. Hı hı.
Oligarklar falan bile geliyor buralara. E abi, ülke ekonomisi zaten ortada. En basit örneğinden biri benim oğlum işte.
Hı hı.
Ben Konyaaltı sahile 500 metre mesafede bir evde sabahları uyanıp denize girebilecek bir haldeydim. Kiralar Rusların etkisiyle öyle bir arttı ki yani oturduğum ev şu an 40 bin lira kirası.
Hı hı.
Oğlum ben 20 bin lira maaş alsam dahi onu karşılayamıyorum ya.
40 bin lira. Sen o eve ilk girdiğinde ne kadar veriyordun?
Ben en son çıkarken dahi 1200 lira veriyordum abi.
1200 lira veriyordum.
Dubleks'te oturuyordum yani.
<laughs> Şu an kaç para?
Abi şu an 40 bin lira o evin değeri.
40 bin lira mı? Ya abi böyle bir şey olamaz yani gerçekten.
Evet 40 bin lira. Yani teşekkürler Ruslar. O yüzden faşizan yaklaşıyorum yani bana zararlı olduğu için.
Ya benim ırksal olarak bir sorunum yok kimseyle ama keşke olmaz.
Duruma faşizan yaklaşıyorum.
Aynen duruma faşizan. Ben de duruma faşizan yaklaşıyorum.
Evet, ırka değil yani.
Bu arada şu gerçekten yapılar yani hani çok hoş duruyor. İşin garip tarafı bu taşlar çok kaygan arkadaşlar. Buraya gelirseniz kesinlikle kayganlar yani hani özellikle yağmurlu havalarda düşüp kıçınızı başınızı kırabileceğiniz bir yer.
Tabii. Abi bence yılda milyon geçiyor bu. Yılda milyon hayat geçiyor burada yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ve cidden görkemli bir yapı. Antalya'ya ait. Gerçekten harika bir yapı yani.
Hanımefendiler de harika. Çocukların güzel etkisi.
<laughs> Aynen. Evet, biz ırkçı değiliz.
<laughs> Evet yani az önce söylediğim faşizan tutumu <laughs> şu an reddediyorum.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Ne kadar güzellikler kattı şehrimize.
Ya biz duruma faşizanız.
Yok yok değil değil. Gitsinler abi. Güzellik yani.
<laughs>
Okey. Ama neyleyim güzeli? Güzel benim olmayınca gibi. Sevmiyorum.